Demon Slayer'ın küresel başarısı. Animeler uzun yıllardır uluslararası ekranlarda kendine yer bulsa da Demon Slayer serisi bu etkileşimi tamamen yeni bir seviyeye taşıdı. Özellikle iki filmi Mugen Treni ve Sonsuzluk Kalesi yalnızca gişe başarısıyla değil, aynı zamanda kültürel etkileriyle de dünya çapında animelere olan etkileşimi arttırdı. iki bin yirminin pandemi döneminde vizyona giren Mugen Treni, sinema sektörünün büyük darbe aldığı bir yılda adeta kurtarıcı rolü üstlendi. Film kısa sürede Japonya tarihinin en çok hasılat yapan filmi oldu. Dünya genelinde ise yaklaşık beş yüz milyon dolarlık gişe geliriyle anime tarihinin en yüksek hasılatını elde etti. Ülkemizde on iki Eylül'de vizyona girmesi beklenen Sonsuzluk Kalesi filmi yalnızca sinema salonlarıyla sınırlı kalmadı. Marka işbirlikleri, temalı ürünler, uluslararası film festivallerinde özel gösterimler ve küresel medya kampanyaları sayesinde ilk haftasında dünya genelinde yüz milyonlarca dolarlık hasılat elde ederek uluslararası çapta bir kültürel fenomene dönüştü. Bugün bu iki yapım yalnızca birer film değil, modern Japonya'nın küresel sahnede bıraktığı güçlü bir iz olarak anılıyor.